Merhaba değerli arkadaşlar. Ee, görmüş olduğunuz telefon Sony Xperia Z üç Compact. Sony'den vazgeçemediğim için bu telefonu aldım. Ee, aldım ama birkaç hafta sonra hemen ilk sıkıntımı yaşadım. Yanda görmüş olduğunuz şurada bulunan silikon kapak. Açayım onu şimdi. Şu kapak hafif aralık olmaya başladı. Ne kadar bastırsam da kendi hafif dışarı çıkıyordu. Biliyorsunuz su, telefon su geçirdiği zaman buralarda garanti dışı kalıyor. Ben de daha çok yeni olan telefonumu garantiye gönderdim ve o kapağı tekrardan taktırdım. Sonrasında telefonumu defalarca suya soktum. Yıkadım. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Yani şu kapaklar sağlam olduğu sürece bir sıkıntı yaşayacağınızı sanmıyorum. Gelelim ikinci sıkıntıma. Bunu şimdi paylaşacağım. Ee, bugün günlerden cumartesi, pazartesi günü servise vereceğim telefonu. Servise vermeden bir video hazırlayıp sizlerle paylaşmak istedim. Telefonun sıkıntısı şu. Ee, mesela çift tıkladım. Ee, telefon açıldı. Dokunmatikte hiçbir sıkıntı yok şu an. Bakın mesela tıklıyorum. Direkt etkisini gösteriyor. Kamerayı tıkladım, kendini gösteriyor. Mikrofonu tıkladım, kendini. Bakın burada bu tuş kilidini açtıktan sonra burada biliyorsunuz sanal tuşlar gelecek. Şimdi onları göstereceğim. Tuş kilidimi açıyorum. Bakın aynı yerde sanal tuşlar var. Fakat aha, bu sanal tuşlar böyle kilitleniyor. Bakın. Mesela uygulamalara geldim. Tıklıyorum. Zor giriyor yani. Hatta hiç girmiyordu bu videoyu çekene kadar. Bu videoyu çekince girmeye bakın. Tıklıyorum.
Zor işliyor. Ama tuş kilidine geçince burada her tıklamada tepki veriyor telefon. Yani donanımsal bir şey olduğunu düşünmüyorum. Telefonun yazılımını yeni güncelledim. Ama hiçbir değişiklik olmadı. Bakın uygulamalara geldim. Hesap makinesi. Bir yandan da kamerayı tutuyorum o yüzden. Allah Allah, şimdi çalışmaya başladı. İnter çalışmıyor, bir çalışıyor, bir çalışmıyor. Ben anlamadım. Başka mesela WhatsApp'a girelim. Bak tıklıyorum. Enteresan, çalışmaya başladı. Tekrar olursa yani pazartesiye kadar sıkıntım buydu. Ama şu an en enteresan bir şekilde çalışıyor. Bak çalışmıyor. Tıklıyorum. Ha, şimdi çalıştı. Yani böyle saçma bir şey var. Bir çalışıyor, bir çalışmıyor. Anlamış değilim. Çalışmıyor. Çalışıyor. Neyse, pazartesi gününe kadar düzelmezse servise vereceğim. Servis sonucunda sizlerle paylaşacağım. Çalışmadığı durumlarda, sanal tuş çalışmadığı durumlarda mesela WhatsApp'a giriyorsunuz. Oradan çıkıp da şeye geçemiyorsunuz. Ee, rehbere veya başka bir yere geçemiyorsunuz. Örnek veriyorum, Chrome'a girdiniz. Chrome'dan çıkış diye bir şey yok. Buna yani şu butona basmadığınız sürece çıkamıyorsunuz. Ben de yukarıdan ayarları tıklayıp buradan ana ekran diyorum. Şu ikisi arasında sürekli seçim yapıyorum. Böyle yapınca tekrar başa dönüyor. Tekrar girdim diyelim, örnek veriyorum Chrome'a. Buradan çıkamadığım için, başka bir yere giremediğim için tekrardan ayarlar, ana ekran, Xperia ana ekran diyorum. Tekrar ana ekrana geliyor. Bu şekilde sorunu çözüyordum. Ama tabi önemli olan şuranın faal çalışması. Onu da yani şu an çalışıyor çok. Bazen çalışıyor, bazen çalışmıyor, anlamadım. Neyse, sonucu size ileteceğim. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Merhaba arkadaşlar. Ee, bu bölümde daha önce telefonumu biliyorsunuz servise göndermiştim. Bu bölümde de e, servis sonucunda neler oldu onu size anlatacağım. E, şunu söyleyeyim. E, Sony'den bazı sıkıntılarım olmuştu. Ama sağ olsun K V K servisi bu sorunları çok iyi halletti. Ee, sorunlar neydi? Dokunmatikte sanal tuşlar çalışmıyordu ve yukarıdan kayma tuşum çalışmıyordu. Şu an dokunmatiğim çok iyi çünkü telefonun ekranını değiştiler sağ olsunlar. Kasa değişti. Kasayla ekran bütünleşik mi bilmiyorum. Kasayı değiştiler, ekranı değiştiler. Çift tıklama biliyorsunuz Sony'ye geldi. Şifremizi giriyorum. Şu alttaki sanal tuşlar çalışmıyordu. Yani şu an tıkladığımda tıklayamadım yanlışlıkla. Çalışmıyor diye düşünmeyin. Şu an bütün dokunmatik deli gibi çalışıyor. Hepsi. Yukarıdan kayma çalışmıyordu mesela. O da her seferinde çalışıyor. Yani komple değiştiler, demek ki ekranda sıkıntı vardı. Ee, şu an çok memnunum telefonumdan. İnşallah bundan sonra bir sorun olmaz. Bu sanal tuşların çalışmaması durumunda, yukarıdan kayma çalışmaması durumunda telefonunuzu garanti kapsamı içindeyse garantiye gönderin. Muhtemelen ekranı değişeceklerdir. Ben de kasayı da değiştiler. Onu neden değiştiler bilmiyorum dediğim gibi. Ekranla bütünleşik olabilir yani. Ee, takip ettiğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.